Yüz binlerce yıl önce insanlık yeryüzüne ilk adımını attı. İlk insanlar doğanın içinde yaşıyor, mağaralarda barınıyor ve vahşi doğaya karşı hayatta kalmaya çalışıyordu. Taşları yontarak basit aletler yaptılar. Bu aletler hem avlanmak hem de korunmak için kullanıldı. Ateşi keşfetmeleriyle hayatları değişti. Artık ısınabiliyor, karanlıkta görebiliyor ve yiyeceklerini pişirebiliyorlardı. Zamanla küçük topluluklar halinde yaşamaya başladılar. Konuşmaya, düşünmeye, iz bırakmaya. Ve ilk sanat. Mağara duvarlarına çizdikleri resimlerle dünyaya ilk hikayelerini anlattılar. İşte böyle başladı insanlık yolculuğu. Binlerce yıllık serüvenin ilk adımıydı bu.
Devamı bir sonraki bölümde. Takip et. Tarih akmaya devam ediyor.